Konuştuk ama bizim dönem her açıdan farklıydı. Yani oradaki herkes bir karakter koydu. O yüzden oradaki efor da çok fazlaydı. Oradaki bu arada yani biz mesela bizim bir Miami ödülümüz vardı. Miami'ye gidemedik. Hep böyle Dominik'in içinde bir yerlere götürüldük imkanlar dahilinde.
Hmm.
Bizi aslında o da biraz kampçıladı. Çünkü adada kalmak çok sıkıcı olduğu için hani ödül her ne olursa olsun hep daha çok bastırıyorduk. Yeter ki bir yerlere gidelim artık, dışarı çıkalım. Çünkü biz pandemiyi gerçek anlamda yaşayamasak da orada ödül ve gidilecek yer anlamında yani Meksika'ya gidemedik, Tulum'a gidemedik, Amerika'ya gidemedik. Escobar'ın yaşadığı bir yer var orada. Çok merak ediyorduk. Oraya gidemedik. Hep bunların hayalini kuruyorduk. O yüzden aslında biz bir tık daha saldırdık yani. Bayağı parkurlarda kan çıkıyordu yani. Ya bu sene de çıkıyor ama bizim sene farklıydı yani.
Evet. Ya diyor ki seni babamdan daha çok seviyorum Barış demiş. Bekir. Bu mesajlar çok... <laughs> Ay, arkadaşlar babandan daha çok nasıl sevebilirsin ya? Harikasınız ya. Vallahi billahi.
Abimden dese neyse.
Değil mi? Bu arada birisini takipten çıkmış diyor. Olabilir. Şimdi onu mu soracağız burada? Sen üçüncü mü olmuştun, ikinci mi olmuştun Barış?
İki.
İkinci olmuştun. Ha, Cemal Can'la birlikte yarışmıştınız kafa kafaya değil mi?
Yarı finalde Yasin ben Cemalcan. Finalde de Cemalcan'la ben.
Pekala. Dominik tatiline gidecek mi bu sene demiş birisi.
Ya şöyle bu birleşme için de çok sorulmuştu. Açıkçası oraya gittiğimde kalmak isterim. Yani sadece Survivor için değil, genel orayı da çok gezmek istiyorum. Çünkü biz sadece ödüllerde gittiğimiz yeri gördük. O yüzden de bir 2-3 haftalık bir süreç ayırmak gerekiyor. Fakat şu an tabii şarkı bir yandan, kitap bir yandan, canlı yayınlar bir yandan, bazen direkt radyoya gidiyorum. Öyle olduğu noktada da şu an burada kalmam daha mantıklı. Ama zaten şu an bir sürecin içindeyim. Bütün her şeyi hallettikten sonra kafam çok rahat olduğunda ben tatil amaçlı zaten Dominik'e istediğim zaman giderim. Ama şu an böyle oraya gideyim diye bir heyecanım yok. Çünkü oraya gidersem buradaki işler aksayacak. Önce iş yapıp ondan sonra oraya rahat bir şekilde gitmek istiyorum. Çünkü zaten Dominik'e bize kapılar her zaman açık yani. Bu sadece Survivor için düşünmeyin. Orası yani bizim ikinci evimiz yani.
Barış kimle gidecek sorusunu sormuyorum.
<laughs>
Adem Kılıççı ile gideceğim.
Abi öyle kılıç.
Yani ya çok bu şeye gelmek istiyorsa onunla gideceğim.
Peki, ya geçen Furkan benim çok yakın arkadaşım. Furkan Dede.
Hı hı.
Furkanlar bir gittiler de bir şeyler yaptılar orada. Allah'ım Furkan nasıl zayıflamış. O da tombişti bayağı bir. Dedim ki Furkan hayırdır?
Ama orası şey iklim olarak kilo vermeye çok yani kilo verdirtir çünkü oranın sıcaklığı da böyle Antalya gibi değil yani orası. Oraya gittiğinde üstünden buhar çıkıyor.
Ya bilmiyorum tabii orada mı kilo verdi Furkan da Furkan inanılmaz zayıflamış yani. Peki Barış muhteşem bir yayın oldu bence ve bir saattir ben 15-20 dakika konuşuruz adam yorgundur falan diye tahmin ediyordum.
Evet evet.
Ama bir saati devirdik arkadaşlar. Sana çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu içtenliğin, bu sıcaklığın, bu samimiyetin için. Radyolara gidersen Radyo D'ye de beklerim bir ara uğra. Kitabı belki elden verirsin imzalı bir şekilde bize.
Hı hı.
Bağcılar tarafına <laughs> geçersen ondan sonra. Arkadaşlar size çok teşekkürler. Ben açtığımda Sinemaport'ta 150 kişi vardı. Kendi hesabım bağlıyım. Biraz izleyici gelsin dedim. 4000'leri görmüşüz. Harikasınız. Bu sayfada biz herkesle yayın yapmıyoruz.
Sen bu yayını kaydedecek misin izleyemeyenler için?
Evet edeceğiz. Muhakkak edeceğiz.
Okey. Bir de senden ricam senden ve Sinema Port ekibinden ricam konuştuğumuz kıza lütfen hani iletişim kurursanız sevinirim.
Haberleştireceğiz de arkadaşlar bunu. Ben sana onu hatta şimdi özelden şeyini atayım, adresini falan da.
Tamam.
Aykut zaten almış bilgilerini. Ona ulaştıralım sana, olur mu?
Tamam. Tamamdır. Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir moderatörlük yaptın.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel yönet.